Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed ve bugün sizinle birlikte kuzenlerimle Among Us oynuyoruz. Dur. Eren.
Ben ölmüş.
Ben öldürdüm. Eren kızdın mı? Ha, bizi mi diyorlar? Adam seni suçluyor. Oo, herkes birbirini herkes birbirini suçlamış. Vallahi
Şimdi var ya iki kişi
aynen. Bence birisinin güvenini kazanalım. Tamam dur, yeşili öldürelim mi?
ben elektrik basacağım.
Tamam. Emir'i dedi kahverengi. Dur şimdi ne oldu? Aynen.
Yeşil, yeşil.
Ben İngilizce ne, ne oldu diye yazıyorum sürekli. Zaten bildiğim nadir kelimeler. Ben yeşile bastım Ertan, hadi. Arkadaşlar ya valla ne zor ya. İngilizce olmadan bu oyun oynamak ne kadar zor ya. Ana elendi. Tamam. Benim iş. Ha,
Değil kes.
herkes oraya, herkes oraya.
Öldür bir kişi daha.
Lan zaman yetmedi be. Dur. Ne oldu? Ne için diye yazdım.
Siyah. Çünkü o benim yanımdaydı. Millet inansın. Kahverengi bana verdi. Her şey yeşile bağlı şu an. Ve tek kalmasaydık. Aynen aynen. Güzel oldu. Bir el daha atıp videoyu bitiririz zaten. Benim de olmadı. Esit dedi. Tamam. Ya şey bir- üçümüzden biri import olursa eğer en sona bırakalım onu. Yani koruyacak biri olsun en azından. E, direkt eğlenmiyordu. Söyle. Tamam.
X.
H X. Tamam. Ne? Söyle. Q. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben burayı keseyim. Evet arkadaşlar hemen geri geldik. Odayı ayarladık. Bu arada Eren Oyunda ve Erkan Matbat kanallarına abone olmayı unutmayın. Oğlum siz de kendi kanallarınızı tanısanız hadi. Ben görev yaptım. Diğer göreve gidiyorum şimdi. Beyaz beni kovalıyor. Ben beyazdan şüpheliyim. Kaçıyorum ondan. Beyaz katil. Beyaz katil. Beyaz katil. Haha. Beni öldürdü. Vallahi arkadaşlar ya ne kadar şanssız.
Eren niye beyaza vermiyor? Lan var ya azıcık İngilizcem ne olsa. Ha Eren suçladınız ya. O da kafasına göre Eren'i şey yapıyor. Suçluyor şu an. Siz de video çeksenize. Ü- üç tane video olur. Ha, ş- biraz sonra sizinkileri de çekeriz. Hatta bu oyundan sonra ben bitiririm videoyu büyük ihtimalle. Şey olur. Ondan sonra. Aynen.
Eren girecekmiş.
Şimdi mi? Ha.
Hayalet misin şu an?
Evet, yeşil izliyorum. Yeşil değil. Abi, aynen mavi hiç mavi elektrik görevini yapmadı.
Hayalet misin şu an?
Olduğu yerde aha, olduğu yerde durdu öyle. Elektrik görevini yapabilirdi, yapmadı.
Kırmızı
Ha. Oğlum siz üç katile mi girdiniz? Mavi niye görevini yapmadı? Şu an he- hepimiz öldük değil mi? Kim yaşıyor? Ha, Ertan yaşıyor. Ben diyorum ki he- her iki günde bir böyle video çekelim. Ertan Eren, siz şey ligi kurmuştunuz değil mi? Diremlik ligi. Ha, beni de katın. Ben sıfırdan başlayayım. Ha, oynayamayız ama değil mi?
indi.
Ha, tamam. Ne? Ben videoyu bitiriyorum o zaman. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın P E S iki bin on altı kaleci kariyeri gelecek. Görüşmek üzere.